Amansız kung fu. Bebeğe emeklemeyi öğreten köpekler. Minik kedinin yemek zamanı. Bu çocuklar başka. Köpeğe masaj yapan kedi. Can sıkıntısı neler yaptırıyor? Kuş balık dayanışması.
Efendim geçtik haftanın olayına. Şimdi yayının başında söylemiştim, sevgili Esra Harmanda bugün konuğumuz. Esra ile neyi konuşacağız? Bakın bütün dünyada artık sosyal medya araçları birbirine rakip değil, birbiriyle entegre hale geldiler. Bir, bir tek hikaye şu. Facebook'ta yazdığınız bir şey aynı zamanda Twitter'da mı paylaşacaksınız? Ya da Facebook'a yüklediğiniz bir fotoğrafı Instagram'a mı yollayacaksınız yoksa Instagram'da çektiğiniz bir fotoğraf Facebook'a mı gidecek? Son derece karışık gözüküyor ama hikayenin özeti şu: sosyal medya artık giderek iç içe girdi ve çok iyi bir kullanıcı sevgili Esra Harmanda bizimle birlikte. Esra, hoş geldin Tıkırtı Gazetesi'ne.
Eskiden ne güzel sadece bugün ne yemek yapsam, bugün ne giyinsem derdim vardı. Şimdi bir de bunlar <laughs> çıktı.
Ama bir şey söyleyeyim şimdi, bayramda ya bayramda şu e, rejimi bozma fotoğrafına da geleceğim senin ama ilk başta şey söyleyeyim.
Ne yapacağız biz? İşimiz zor.
Geçen gün e, şimdi spot olarak da onu giriyor arkadaşlar.
Ay çok Ha, ne giydin?
E, Instagram'da eğleniyorum, çok eğleniyorum diye yazmışsın.
Çok eğleniyorum, evet.
Fotoğraflarla oynuyorsun orada anladığım kadarıyla.
Oynuyorum tabii, evet.
Şimdi Instagram, yeni keyfin Instagram mı, öyle sorayım.
Çok. Bir kere bütün çektiğim fotoğraflar sanatsal, düşünebiliyor musun? Geçen gün birisi yazmış.
Hı hı.
Bir e, börek fotoğrafı, fırına verilen börek fotoğrafı veriyorsunuz Instagram'a paylaşmak üzere.
Hı hı.
Oradan size soruyor. Kıymalı mı olsun, peynirli mi, patatesli mi? Seçiyorsunuz ve öyle çıkıyor geriye diye.
Güzel.
Hakikaten hepsi acayip sanatsal fotoğraflar haline dönüşüyor. Bütün depolarımızı orada kapatıyoruz ve bambaşka o filtrelerle fotoğraflar elde ediyoruz.
Hı hı.
Çok keyifli.
Hoşuna, hoşuna gidiyor. Ben, sen, sen, sen bunu sevdim, farkındayım.
Çok hoşuma gidiyor, evet.
Mesela yayın öncesi değil mi?
Çok sevdim.
Perşembe günü gördüm. Yayın öncesi ben hazırım, bekliyorum diye.
Evet.
Pat diye fotoğrafları paylaşmak. Peki bir şey söyleyeyim. Aynı zamanda çok takip ediyor musun insanlar neler çekiyorlar diye?
E, takip ediyorum tabii.
Hı hı.
Orada e, dostlarımın e, çok sevdiğim fotoğrafları oluyor. Onları da takip ediyorum. Fakat ben Instagram fotoğraflarını daha çok Facebook'ta paylaşıyorum.
Hı hı.
Çünkü e, Facebook daha biraz daha eğlenceye yönelik gibi geliyor bana. Twitter, evet, daha mizahi yaklaşıyorlar pek çok şeye.
Espri anlayışı daha yüksek galiba değil mi?
Rahatım orada.
Twitter'da kızıyorlar mı?
Twitter'da öyle.
Es, espriye kızıyorlar galiba değil mi?
Ay, son bir senedir Twitter çok değişti. Sen görmeyeli çok değişti. Bak sen az giriyorsun, ben sana anlatayım.
Yo, ben görüyorum, çok okuyorum ama ben biraz e, kızgın ve kırgınım Twitter ahalisine. O yüzden sadece ne yaptıklarına bakıyorum.
Neden? Çok acımasız değil mi?
Acımasız olmaları çok önemli değil. Yani insanlara e, çok kolay ailesine ona buna dil uzatılabilen saçma bir yer haline geldi. O yüzden sadece taki, sa- takip ediyorum, küsmedim.
O yüzden mi küstün? Aa, Allah'tan öyle bir şeyle karşılaşmadım.
Yaz, yazmamayı düşünüyorum. Peki bir şey söyleyeyim. Şimdi fotoğraf dedin, siyah beyaz fotoğraf.
Söyle.
Şimdi teknoloji çağında ilk başta biz ya çok megapikselli olsun, bütün renkler gözüksün vesaire istedik. Şimdi sen döndün siyah beyaz fotoğrafa. Niye?
<laughs> Ya, ben nostalji insanıyım.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmışlarda, ellilerde, kırklarda yaşayasım var benim.
Hı hı.
Bana birçok şey çok uzaylı ve yabancı geliyor.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların birbirine karşı tavırları, davranışları, o nezaket bana yapay gelmiyor. Tam tersi hakikaten doğalı bu gibi geliyor. Hani fakir ama gururlu genç kavramı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Efendim böyle işte birbirleriyle olan o...
Daha nezih ve derinlemesine ilişkiler.
Evet, evet, evet. Çok kaba ve çok sert geliyor bana bazı şeyler.
Hı hı.
Kırılıp dökülebiliyorum çoğu zaman bu ilişkilerde, normal bile olsa.
Hı.
O yüzden e, nostaljiye döndüm ben bu ara.
Siyah. Peki bir şey söyleyeyim, tam da o. Şimdi arkadaşlar, hayır hayır, şey çok hoşuma gitti.
Kötü mü oldu? Beğenmedin mi?
Ee, bir tane tahta e, kapının önünde elinde bir tahta valizle tam bin dokuz yüz altmışların kıyafetiyle bir fotoğraf.
Evet. Evet.
Bu özel bir çekim falan mıydı yoksa bunu sosyal medya için mi çektin?
Olur mu canım, sosyal medya için çekim mi yapacağım bir de?
Ya yok işte merak ettim işte, o yüzden bir sorayım dedim.
<laughs> Yo yo, bu e, tamamen Şahver Koçulu ve Burçin Çobanoğlu e, isminde iki e, değerli fotoğrafçı hanım vardır.
Hı hı.
Onlarla e, bir zaman yaptığımız bir çalışma bu. Çukurcuma'ya gittik.
E, orada işte ikinci el e, kıyafetler satan bir yerden o şapkayı, kıyafeti falan filan aldık.
Hı hı.
Çantamızı da elimize aldık. Böyle bir farklı bir nostalji rüzgar estirdik.
Ama hakikaten çok güzel fotoğraf olmuş. O yüzden e, onu
Kendime çektim ben onları ama paylaşmazsam çatlarım. O yüzden paylaştım.
paylaş, hemen paylaştın zaten.
<laughs>
O, onu, onu, onu gördüm. Peki bir şey söyleyeyim mesela şimdi Facebook'ta beş bin kişi yormuyor musun ya?
Öyle.
Yaklaşık beş bin kişi.
Çok yoruyor. Ya ben çok hata yaptım.
Ve çok yazı, yani çok interaktif. Sen artık şöyle olmaya başladın. Yani sen her yazını bir de cevap veriyorsun anlayabildiğim kadarıyla.
Maalesef.
Ne kadar yoruyor?
Nezaketsizlik olur diye.
Estağfurullah, aslında doğru olabilir. Ne, ne kadar zaman alıyor Facebook senin bir günde?
Çok zamanımı alıyor da ben niye o kadar kişiyi eklediğimi bilmiyorum. Ayıp olmasın diye eklediğim bir sürü insan var.
Gelen eğer davet et.
Yolda görsem tanımam. Keşke sadece arkadaşlarımı ekleseydim. Sonra çıkarmak da daha çok büyük ayıp olur diye.
Abi de iş şirazeden çıkıyor zaten.
Beni bırakırlarsa sevinirim oradan.
Bir kere bir kere alıyorsun.
Evet.
Ondan sonra diğer geleni almasam ayıp olur diyorsun. Şimdi
Bak Twitter'da tam tersi. Ay gelsinler diye böyle gözlerin içine bakıyorum. Takipçim çoğalsın ne güzel, çok kişi beni takip etsin diye. Ama Facebook öyle değil. Çok pişman oldum o kadar kişiyi eklemekten dolayı. Çünkü takip edemiyorum. Bak senin paylaşımlarını çok göremiyorum. Çünkü akıyor sürekli ekleyenlerin timeline'da.
yok ya, timeline, timeline Facebook'ta gidiyor.
Ee, öyle olduğu için de e, bir zorluk çekiyorum yani.
Peki şimdi senin hayranların en son bir tanesi fotoğrafını yapmış, kara kalem yollamış vesaire, onları gördüm.
Evet.
Ne geliyor sosyal medyadan hayranlardan?
Evet. Üstelik e, basından bir arkadaşımız o. Sonra sana fotoğrafını, şey, fotoğrafını diyorum, kendisini <laughs> soyadını, fotoğrafını gösteririm tanımazsan.
Ne kadar güzel. İsmi söylersin.
<laughs> E, çok seviyorum. Bana şiirler yazanlar da oluyor mesela.
Hı hı.
Onları da paylaşasım var ama onlar yüz kırk karaktere sığmadığı için biraz zorlanıyorum.
Olmuyor. Ama sen bu Twitter'da hala yani o dolaşmayı seviyorsun anladığım kadarıyla.
Seviyorum tabii ya, niye sevmeyeyim?
Bir, bir, biraz bir, biraz tehlikeli bir tarafı yok mu yani?
Twitter, Twitter bir senedir oldukça politik paylaşımların ağırlıklı olduğu bir yer oldu. Niye öyle diyorum? Çünkü benim takip ettiğim hep gazeteciler. Ben haberi oradan alıyorum ya, derdim orada zaten haber almak.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada mesela ah bugün ne giysem diye iki üç tane değişik o güne dair fotoğraf paylaşınca aman bugün gündem şuyken sen de kalkıp bunu paylaşıyorsun diye kızıyorlar. E, haklı oldukları taraflarda var. Yok değil ama hayatta bir taraftan devam ediyor.
Ama ya bir, bir şey söyleyeceğim. Bazen hakikaten mesela e, dünyanın herhangi bir yerinde çok büyük felaket oluyor. Yüzlerce insan ölüyor.
Ay, o kötü tabii canım.
Ha yok bir tane ismi yok ismi çok ismi çok önemli bir tane hanım kız var.
Onu da paylaşıyorum ben.
O gün e, en son e, kaslarının fotoğrafını geçmişti.
Ne oldu, ne demiş?
Tam Suriye'de kimyasal silah e, kimyasal silah kullanıldığı gün.
Aa, tahmin edebilirim ama söylemeyeyim ismini. <laughs>
O yüzden zaman zaman sıkıcı olabiliyor iş. O yüzden sormak istedim.
O kötü tabii. Doğru, doğru.
Peki bir şey söyleyeyim. Şimdi e, mesela yeni teknolojiyle üç G ile beraber herkes çok fazla video paylaşmaya başladı.
Söyle lütfen. Evet.
Mesela sen video mu fotoğraf mı?
Video paylaşım hiç yok.
Fotoğraftan. Niye fotoğrafı videodan daha çok seviyorsun?
Fotoğraf, hep fotoğraf. Ee, video paylaşımı bana o kadar e, çekici gelmiyor. Fotoğraf daha çekici geliyor. Biraz gizemli tarafı da olsun paylaştığımız şeylerin istiyorum belki, o yüzden.
Bir de video, mesela videoya mı daha çok bakarsın peki fotoğrafa mı kendini seyrederken?
Fotoğrafı tabii ki. Ay videoyla ya o kadar zaman ayırmak istemiyorum ben. Oturayım videoyu sonuna kadar izleyeyim.
Hı?
Çok sıkılıyorum. Ancak birisi demeli ki Esra dehşet bir şey var. Bak çok güleceksin, eğleneceksin. Bunu seyret demeli ki onu seyredeyim.
Peki trafikte, trafikte ne yapıyorsun?
Tercih etmem hiçbir zaman.
Mesela trafikte şimdi elinden düşüyor mu telefon?
Asla düşmüyor.
Ya.
Ya ben iyileşemedim hala bak son programdan beri, farkında mısın?
Ba- ba- bağımlı ba- ba- bağımlı şeklinde gidiyor.
Her şey aynı. <laughs> Ya bana dedin ki açılışta işte çok iyi güzel kullanıyor falan. Hani bu benim için iltifat mı yoksa tersi mi bilemedim yani.
Yok, iltifat hakikaten yok. Şöyle mesleki anlamda hakikaten iyi kullanıyorsun.
İyi bir şey mi değil mi bilmiyorum.
Niye ben senin mesela bugün yayınını seyredemezsem, işim varsa konuğun kimdi, üç aşağı beş yukarı ne konuştun, neler oldu, neler bitti, ben bunları görebiliyorum. Bu iyi bir şeydir her zaman.
Beni engellemiyor. Ben başka işlerimi de yapıyorum yani. Hem ev işimi yaparım, hem yemeğimi yaparım, hem yaparım.
Peki kaç kere kaç kere şarj şarj ediyorsun telefonunu bir günde?
Akıllı telefon icat ettiler, akıllı şarj icat etmediler. Böyle bir şey olabilir mi? Ne kadar zor durumda kalıyorum Özay'cığım, bilemezsin ya.
İşte o yüzden o yüzden o yüzden kaç kere kaç kere şarj ediyorsun bir günde?
Oho ben yani bugün yine bir fotoğraf paylaştım.
Şarj aletiyle beraber yaşıyorsun.
Şarj aleti de var. Esra'nın en büyük sorunu aslında bu diye yazmışlar altına.
Hı hı.
Çok çok defa hem de. Çok mağdurum ben.
Peki bir, bir konuda itiraz edeceğim mağdurluğuna.
iPhone, hmm, isim vermeyeyim peki. Az daha kaçırıyordum.
Ee, yok ya, ismini de söylersin artık, iki tane marka kaldı zaten dünyada, böyle bir dert var.
Tamam peki, bir tanesi çok berbat şarjda benim kullandığım.
Ee, şimdi sözlükler sana iyi davranıyor sanılanın aksine. Şimdi sözlükler genellikle kötü insanları eleştiren yerlerdir.
Evet, sözlüğü çok seviyorum. Kötü şeyler de söylüyorlar. Ay ne kadar çok gülüyor, çok eğleniyor falan diyorlar.
Ama senin için iyi entry dediğimiz şeylerin sayısı daha fazla.
Sağ olsunlar.
Niye seni bu kadar seviyor sözlükçüler?
Beni niye bu kadar çok seviyorsunuz bilmiyorum ama ben sizi çok seviyorum.
Ya da hiç ulaştılar mı sana, öyle söyleyeyim. Hiç ulaştılar mı sana?
Sözcük, <laughs> sözcüklerden bir tanesinin ben farkında olmadan P R'ını yaptım.
Nasıl yaptın? Yayında söyledim, bir yayında söyledin.
Yayında söyledim ismini. O ismi vererek atıyorum işte taş sözcük diyelim.
Evet. Hı hı.
İşte aman izleyiciniz ne kadar da güzel, işte taş gibi ya da işte taş, kulağında taş çok güzel gibi şeyler varsa onların hepsini söyledim.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Onlar da bedava bizim tanıtımımızı yaptılar diye beni baş tacı yaptılar.
Ama hakikaten yani şöyle söyleyeyim sana, ama birkaç sözlükte birden iyi şeyler yazılmış senin için.
<laughs> Çok sazanımdır, atlarım öyle şeylere.
Yani bir elektrik...
Özellikle bir tanesi çok serttir o sözcüklerden.
Evet.
Benim için, ya ben beni eleştireni çok seviyorum. Mazoşist miyim, neyim hakikaten.
Hayır yok yani...
Desinler ki yani saçını yandan ayırmak sana daha çok yakışıyor. Ay bugün ne kadar çirkin olmuşsun, arkaya toplamışsın. Aa, onu ben hakikaten böyle alıp pamuklarda sarıp sarmalıyım.
Hı
Çünkü ben doğruyu buluyorum onunla.
hı.
Ama sırf canımı yakmak için olanları da bir kenarda tutuyorum. Onu da anlayabiliyorum yani.
E, onu, onu anlayabildiğin zaman zaten e, çok fazla sıkıntı kalmıyor senin hayatında.
Evet.
Peki hadi konuşalım. Şimdi kitap fuarı geliyor. Hadi konuşalım iki.
Evet.
İmza günü var değil mi kitap fuarında?
Var, evet. iki ve üç Kasım'da TÜYAP Kitap Fuarı'nda seni de bekliyorum.
Tamam. Hı hı. TÜYAP'ta. Ya ben muhakkak ya zaten kitap fuarına gelince biliyorsun.
Berna ile beraber, ufaklıkla beraber.
Benim yani e, gelmezsem olmaz.
Bana uğra.
Muhakkak uğrarım ama şimdi e, şöyle söyleyeyim sana.
on ikide başlayacak.
Senin hadi konuşalım da konuştuğun insanların çoğu sosyal medyada varlar.
Evet. Evet.
Ve zaman zaman dayak da yiyen de var, dayak atan da var vesaire de. Ee,
Dayak yiyip atar derken e, tarz olarak mı?
sosyal medya tartışmalarından bahsediyorum. Sosyal medya tartışmalarında öyle şeyler oluyor.
Evet, anladım. Tamam. Tamam. Tamam.
Peki şunu söyleyeyim. E, hadi konuşalım iki mesela e, elektronik kitap elektronik kitap haline geldi mi bu?
Gelmedi. Ben çünkü öyle bir şeye sıcak değilim ki. Getirseler de herhalde bundan memnun olmazdım yani. Belki vardır da bana söylemişler.
Sen hala klasik kitapçı mı istiyorsun?
A, kokusunu almamız lazım. Özellikle bakınca şöyle değil mi?
Anladım.
Onun kendine has o kokusunu duymamız lazım. Elimizi çevirmesi, güzel sayfalarını.
Peki şimdi Avustralya'dan biri, Avustralya'dan biri seni okumak istiyor.
Klasikçiyim ben.
Türkiye'den kitabı alma şansı yok.
Hemen gönderirim.
Ne yapıyor? Yani <laughs> hemen sos, sosyal medyada hemen sana ulaşıyorlar o zaman.
Adresini versin. Kargo ücreti bana ait, bana dahil. Gönderirim.
Yani e, elektronik kitabın aslında böyle böyle e, faydaları var.
Tabii tabii.
Hani bunun altını çizmek lazım.
Tabii var. Bu arada ben kitap çıkartan, C D çıkartan, işte tiyatrosu, filmi olan arkadaşlarıma gidip özellikle bastırıp parayı yapıyorum. Bana diyorlar ki gönderelim, adresini ver. Hayır, ben size destek olmalıyım. Gidiyorum, alıyorum. Şimdi böyle bir bedavacı kitle oldu.
Ama çok arkadaşım var ve bir süre sonra artık yorulursun bundan biliyorsun.
Onlara e, ricam şu, hani alamayacak durumda olanlara tabii ki yardımcı oluruz da, hani alabilecek durumdayken ama sen gönder canım, arkadaşım değil misin, beni önemse, bu doğru değil.
Hı hı.
Arkadaşsak desteklememiz lazım birbirimizi.
Hı hı. E, bu, bu, bu doğru, bu doğru ama e, bu işler Türkiye'de bazen biliyorsun herkes birbirinin biraz ayağına basıyor.
Gidecekler, o kitabı alacaklar yani. Ben yapıyorum bunu herkes için. Çok ayıp geliyor bana.
Geçelim, geçelim televizyona.
Kızmasınlar da <laughs> bu arada. Geçelim.
Şimdi e, senin kariyerinde ya o kadar şey var ki üst üste. Şimdi e, insanlarda e, sen hakikaten bir televizyon, yani televizyonda Esra, Esra'nın televizyondaki halleri gibi belki başka bir şey. Hani bazen soru soran, genellikle ya hep soru soruyorsun programlarda da ama e, oyuncu Esra, soru soran Esra, yazar Esra vesaire Esra. Peki televizyon seyircisi Esra. Şimdi e, dizi seyreder misin sen?
Ee, baştan sona oturup bir dizi seyredemiyorum. Akşamları on dokuz buçukta yatmam lazım.
Hı hı.
Sabahları beşte kalkıyorum. Ama öyle e, sitcom tarzında olan diziler, başlayıp biten diziler benim işime geliyor.
Hı hı.
beş dakika bir bakıyorum, gülüyorum, eğleniyorum, kapatıyorum.
Peki internetten dizi seyretmeye başladın mı?
Hiç internetten video, dizi, bu tür şeyleri seyretmek çok bunaltıyor beni, çok sıkıyor.
Ha, ya ona, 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 ona girmiyorsun en azından.
Hızlı ve akıcı olmalı her şey. Hiç girmedim bugüne kadar, evet. E, bu arada e, diyorlar ki bana, e, mesela kendimle ilgili bir öz eleştiri diyorsun ya, hani bir şey yok.
Peki.
İşte sahici mi gerçekten? Yani bu kadar e, oynuyor mu ekranda?
Ne alakası var canım? Seni kaç yıldır tanıyoruz.
Beni tanıyanlar ondan sonra diyor ki ya siz gerçek misiniz?
Sen, a, a, sen aynısını.
Bu sefer de öyle diyorlar.
Sen kaç yıldır aynısını. Onda, ona
Onu da hani eleştiri olarak geliyor ama ona yapabileceğim bir şey yok. Yaratılış böyle, gerçekten ben böyleyim. Beni tanısanız seversiniz aslında <laughs> diye o kişiler için.
ya, ya yapma öyle, öyle, öyle yapma kendine.
<laughs> Öyleyim, ne yapayım?
Öyle yapma kendine. Ee, Esra gerçek Esra.
Sağ ol Özay.
Esra hep aynıdır. Yani bu stüdyonun dışında nasılsa içinde de öyledir.
Dışarıda da içeride de hep böyleyim.
Peki
Yorucuyumdur belki sizler için ama yani seviyorsunuz beni, biliyorum yine de.
yok yok herkes e, şöyle söyleyeyim. Yani e, ben T R T birin reytinglerine bakıyorum.
Her şey.
Şimdi geleceğim oraya da.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi oraya da geleceğim ama kısa bir araya gitmemiz gerekiyormuş.
Tamam. Hadi.
Efendim hemen kısa bir ara, ardından devam ediyoruz.
Efendim Tıkırtı Gazetesi'ne devam ediyoruz. Sevgili Esra Harmanda bizimle birlikte. Şimdi e, televizyon ve sosyal medyayı e, tür olarak yazmıştık ama biraz altlara doğru gelelim. Şimdi Esra, e, T R T bir'de program yapıyorsun.
Evet.
E, orkestra, magazin vesaire vesaire kullanmadan yaptığım bir şey var.
Hafta içi her gün. Hiçbir şey yok.
Reytinglerine bakıyorum, gayet iyi gidiyor reytingler.
Sağ olasın.
E, hatta şöyle söyleyeyim, yani rakiplerin de orkestralı, şarkılı, türkülü, hayda olan rakipler, senin kuşağındaki rakiplerin. Önce bir şeyi söyleyeyim. Şimdi e, mesela sosyal medyanın şöyle bir tarafı var. İnsanlar hakikaten bilgiye son derece açlar. Ya bilgi verdiğin zaman bu paylaşılıyor ve sosyal medyada yürüyor gidiyor. Bilgilendirici bir program. Bundan yana da herhangi bir şey yok.
Evet.
E, reytingleri gelen tepkilerden tahmin edebiliyor musun? Ertesi günü şu kadar reyting alabiliriz diyebiliyor musun?
Hiç edemiyorum Özay. Sen edebiliyor musun?
Bazen. Bazı dizilerle ilgili bazen.
Vallahi edemiyorum. Şimdi mesela bakıyorum Twitter, Facebook'tan çok fazla geri dönüş alıyorum. Ertesi gün o kadar beklediğim reyting gelmiyor. Ya da tek tük işte mesela o e, iş, iş yapmış hakikaten.
Hı hı.
Ertesi gün bakıyorum reytinglerde çok iyi. Bunu ben ölçüsünü sosyal medyayla şey yapamadım, e, bağdaştıramadım bir türlü.
Tahminen şeyle alakalı. Yani konu bazen konuk öyle olur ki soracak soru bırakmaz, her şeyi deryalar gibi anlatır ve zınk diye kalır insan. Tahminen öyle bir tarafı da olabilir.
Ya da ben çok keyif alıyorum mesela o programdan. Benim için akıp geçiyor, nasıl geçtiğini anlamıyorum ama reyting almıyor falan, öyle şeyler olabiliyor yani.
Hı hı. Hı hı. Ya o tamamen şey ama sosyal medya önemli bir ölçüt. Peki insanlar en çok ne soruyorlar mesela?
Tabii ki önemli bir ölçüt.
Yani bir konuk geldiği zaman anlayabildiğim kadarıyla bir kere hukuki bilgiye çok ihtiyaç var. Çocuk yetiştirme bilgisine çok fazla ihtiyaç.
Evet.
Doğan Cüceloğlu'nu gördüm bu hafta.
Evet. Doğan Cüceloğlu vardı bugün.
Bundan sonra galiba beraber olacaksınız değil mi?
on beş güne bir bizimle beraber Doğan Hoca. Evet, biz ilişkilerde biraz e, tutuz ya da beceremiyoruz o işleri. Çocuklarımızla kopuz.
Hı hı hı.
Ergenlerle kopuk aileler var mesela, çok problem yaşıyorlar.
Hı hı.
Çocuğa ders çalıştıramıyorum diyen mi ararsın? İşte bir kıza gönlünü kaptırdı, eve gelmiyor diyen mi ararsın? Kocasıyla, eşiyle geçinemeyen mi ararsın? Kayınvalidesi, görümcesinden dertlenen mi ararsın?
Ya bu, bu buralarda şey.
İlişkilerde sorunumuz var.
Hı hı. Bu, bu, bu kesin en çok buradan geliyor.
Sağlıkla ilgili sorunlarımız var. Doktora gitmeye üşeniyoruz. Biz oradan bilgi almaya çalışıyoruz.
Ama şey çok güzel. Ekran başında ekran başında muayene çok iyi bir şeydir.
<laughs>
Bir de herkes aynı soruyu sorar değil mi? Yani mesela Ayşe ile Fatma'nın sorusu aynıdır öz itibariyle.
Evet. Romatizmadan mesela derdim var. Şu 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 diye soruyorlar. Kaliteli yaşama yönlendiriyoruz. Biz iyi fikir vermek üzere hakikaten yola çıktık. İyi fikirler veriyoruz.
Hı hı.
O televizyonu kapattığı zaman aklında hayatını küçük de olsa değiştirebilecek bir şeyler kalıyor izleyicinin.
Hı hı.
Benim bütün derdim buydu.
Peki ben programı mesela YouTube'dan veya T R T'nin internet sitesinden tekrar izleyebiliyor muyum izlemek istediğim zaman?
Allah'a şükür başardık. E, T R T'nin internet sitesinden değil ama bizim internet sitemizden izleyebiliyorsun. İyi Fikir'in internet sitesinden.
Süper. Bu, bu, bu hakikaten iyi fikir. Peki bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Ailelerde şimdi bana zaman zaman bu tür sorular geliyor. Sana da sorayım. Ee, internet yüzünden bizim çocuklarla diyalogumuz kalmadı diye geliyor mu buna dair çok şikayet?
En büyük sorun bu. O kadar çok geliyor ki çocuk bilgisayarın başından kalkmıyor.
E, buyur bakalım şimdi.
Biz ne yapalım?
Hı hı.
Elinden aldık, çözüm olmadı. Ee, evet, evet, evet.
Dışarıya gidiyor, internet kafeye gidiyor o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. E, ailede de öyle değil mi?
Ailede de eşlerden biri bilgisayara takılı.
Anne baba geçiyor bir tanesinin başına, yani e, zor oluyor. Hadi çocuğum artık odaya Yemek hazır diye neredeyse oradan gönderir olduk.
Peki. Peki bir iş yemeğine veya aile yemeğine gittiğin zaman telefonu elinde mi yoksa sana bırak onu Esra diyorlar mı?
Girdi.
Çok zor bir yerden sordum.
Ya birkaç saat iyi oluyor ama ondan sonra ne bileyim elim gidiyor yani.
Ve bıraktırıyorlar.
Ne oluyor ne bitiyor diye.
Sana telefonu yeter bırak artık dedirtiyorlar değil mi sana?
Diyorlar.
Diye derler.
Demesinler.
Diyorlar, diyecekler.
<laughs> Evet.
Peki mesela sen sinirlenip sen sen sinirlenip e, mesaj yazıyor musun?
Desinler tabii. Ben de kendimi düzelteyim canım, o konuda benim zaafım var.
Şimdi şu.
Özay yazıp yazıp sildiğim ne kadar çok şey oluyor.
Tam da onu soracağım.
Oturup ağladığım hırsımdan şeyler oluyor yani.
Sen niye sinirine o kadar niye sinirine o kadar hakimsin? Aslında sosyal medya hani mesela trafikte bir arabaya kızarsın veya emniyet şeridinden gidiyordur. Onun plakasını alıp ifşa etme yeridir biraz sosyal medya. Yani ya bakın görün sizin haklarınızı çiğneyen adam tarafı vardır sosyal medyanın.
Evet.
Ya da atıyorum bir bankanın e, kredi kartları merkezi arayıp yanlış bir şey söylediği zaman ya hödö hödö deme yeridir sosyal medya biraz. Sen son derece sinirlerine hakimsin ki nasıl oluyor Esra?
Ya ben gerçekte de çok sinirleri alınmış bir insan olduğum için o raddeye gelmiyorum.
Hı hı.
Ama ben toplumsal bir takım yaşananlar beni çok geriyor ve bunaltıyor.
Ha, o zaman böyle bir yeter yeter
Özelle ilgili değil, böyle bir hani o, o zaman hakikaten parmaklarım okşuyor yani klavyeyi.
ye, yeter, yeter yazayım diyorsun, sonra çekiyorsun kendini.
Aynen. <laughs> Yazdığım oluyor, paylaşıyorum yani. Çok kendimi tutamadığım zamanlar oluyor.
Peki bir şey söyleyeyim ya mesela trafikte birisine kızdın yazmadın mı hiç bugüne kadar?
Kimseyi kırmak istemiyorum. E, trafikte kızdığım zaman e, yazamadım. Çünkü e, yazacağım zaman direksiyon başındayım.
Hmm.
E, ondan sonra iş işten geçmiş oluyor, benim de sinirlerim yatışmış oluyor, o hırsım olmuyor. O yüzden ama şuna çok sinirleniyorum.
Evet.
Bu İstanbul trafiği çözüm bulunmalı yani. Afet bölgesi burası.
<laughs> O o o işin o işin bitmeyen e, konusu inşallah.
<laughs> Hakikaten çok zorlanıyoruz. Bu, evet. Russell Crowe biliyorsun salyangoz paylaştı.
Evet gördüm, onu da gördüm ya.
Salyangoz bile daha hızlı dedi. Yani düşün, adamcağız burada bir gün durdu. Ee, ben karşıdan geçiyorum ya aslında, o yüzden belki de gözümde fazla büyüyor.
Her gün köprü geçtiğin zaman köprü köprü geçtiğin zaman başka türlü olmuyor.
Köprü geçiyorum ben her gün, yazık bana. Evet, evet.
Peki bir şey söyleyeyim sana. Mesela şimdi insanlar Google'da zaman zaman isimlerine bakarlar. Yani çünkü dışarıdan yani hayır, saldırıya uğrama ihtimali olan insanlar özellikle bunu daha sık yapmalı ve ayıp bir şey değil bu bana sorarsan ama bakıyor musun?
Ben hep bakarım. Sözlüklere de bakarım. Bakıyorum ne yazmışlar diye. Ayıp mı acaba?
Hayır canım değil, ne alakası var?
Ayıpsa yapıyorum bu ayıbı yani.
Hayır yok yani insanlar çünkü kötü bir şey de yazabilirler seninle ilgili ve haberin olmak zorunda. Dolayısıyla da son derece makul bir şey.
Tabii tabii tabii. Aynen onun için. Acaba ne yapmışlar, ne her gün değil canım.
Her gün bakar mısın peki öyle sorayım.
Her gün değişmiyor ki zaten orası yani. Şöyle haftada bir falan.
Ya hiç, hiç belli olmaz biliyorsun patlarına gider de.
<laughs> Öyle bir şey olsa telefon açıp ararlar zaten beni. Seninle ilgili böyle bir şey var diye.
Hı hı.
Ondan sonra bakıyorum tabii canım.
Ama bakıyorsun.
İnsanlar ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar. Herkesin fikrine önem veriyorum. Çok kötü bir şey yazmış olsa bile o benim için önemli. İyi bir şey yazanlar başımın tacı. Ama mutlaka bakıp oradan Esra kendini şu konuda düzelt arkadaş bak. Hakikaten bu konuda bak ne çok kişi bir şey söylemiş diyorum yani.
Peki.
Beni düzelten bir tarafı var.
Medya sitelerini okur musun? İnternette girer misin medyaya?
Okumaz mıyım?
O, o dedikodu dedikodu kısmı değil mi?
Girerim. Çok severim.
Medyanın dedikodu ayağı.
<laughs> Kim nereye transfer olmuş, kim ne yapmış, kim ne kadar reyting almış, alamamış da tarihe geçmiş falan.
Yani medya, medyanın o aslında bütün medya çalışanları üç aşağı beş yukarı oralarda aslında yani ama dışarıdaki insanların çok ilgilenmediği bir şey ama biz kendi kendimize bunu biliyoruz ve gidiyor.
Hepsine oradan bakıyorum. E, birbirimize haberdar oluyoruz. Fena mı yani? Evet.
Peki bir şey daha.
Aynen. Hı hı.
Ee, şimdi alışveriş.
Geldik.
Hala internet üzerinden yapmıyorum.
Hala internet üzerinden alışveriş yapmıyor musun Esra?
Evet, beni ne kadar ikna etmeye çalışsan da o kredi kartı numaram çalınır diye az bir limit bile olsa ya yok aman oralarla uğraşamam.
Niye? Peki sanal kartın var mı?
Ben gidip seçeceğim, giyeceğim, olmadı onu giyeceğim, olmadı bir kumaşına bakacağım. Gelecek şeyin ben o kadar emin olamıyorum şeyinden yani.
Peki yani yurt dışından bir şey sipariş etmen gerek. Hiç yurt dışından sipariş vermez misin?
Hiç etmiyorum. Her şey burada var. Yok, hiç ihtiyaç duymuyorum yurt dışına. Öyle marka merakım da yok.
Yani peki internet bankacılığını kullanmaya devam.
İnternet bankacılığını kullanmıyorum.
Onu da kullanmıyorsun.
<laughs> Sen, ben sadece sosyal ağlarda iyiymişim bak.
Ee, ama Esra
Beni öyle lanse ettin ama mahcup ettim seni.
şey, ama yok, sosyal ağlarda çok iyisin ama şimdi isteyen girip bakabilir.
<laughs>
Süpersin sosyal ağlarda.
Evet.
Peki niye?
Sağ ol.
Mesela internet bankacılığını niye kullanmıyorsun?
Ya kendim gidip hallediyorum. Oradaki arkadaşlarımla çay içiyorum falan. Görmek için arzuyu mesela bir fırsat yaratmış oluyorum kendime. Niye bunu fırsattan kendimi alıkoyayım? Vaktim var benim Allah'a şükür.
Ama ya bu hakikaten e, şey.
<laughs> Var yani.
Peki internetten mesela market alışverişi de yapmıyorsun o zaman sen internet.
Yatırılacak faturalar varsa bana ver. <laughs> Ha, faturalarımı yatırıyorlar internetten, şeyden, bilgi, şeyden, bankadan. O giriyor mu?
O, yok o girmiyor hayatım.
Kurtardık mı?
O senin kendi, kendin gidip girmen gerekiyor.
Kurtaramadık mı? Ah gene kurtaramadık. Peki tamam.
Peki e, bir şey oldu diyelim mesela, yani acil bir şey oldu, dönüp bakar mısın? Bir yerde bir şey var. Elektrikler kesildi.
Evet.
Elektrik arıza bilmem ne falan için mesela gider misin BEDAŞ'ın internet sitesine?
Tabii giderim.
Yani cep telefonundan hemen.
Elektrik arıza yazıyorum zaten, şak diye çıkıyor. Yani BEDAŞ'ın sitesine bile gitmiyorum.
Ondan sonra muhakkak
BEDAŞ'ı hatırlamam o arada çünkü panikle hemen oradan çıkar. Onlar için çok kullanıyorum ben, çok haklısın bak. Evet.
yani onu, onu hakikaten merak ettim. Peki akıllı telefon dışında evde kaç tane bilgisayar, akıllı tablet vesaire falan filan var?
Aynen öyle. Çok ayıp olmaz mı sayısını söylesem?
Yani birden fazla diyebilirsin en azından.
Birden fazla eşimin var, oğlumun var, benim var. Ben hem tablet, hem bilgisayar, hem akıllı telefon kullanıyorum.
Peki birinci tercihin hangisi iş yerinden?
E, iş yerimde iPad ve telefon aynı anda ikisi birden açık, tık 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 ikisinden birden bakıyorum.
Hı hı.
Birinden mesela Facebook bakarım, birinden Twitter bakarım falan.
Hı.
Öyle bir iyi değilim ben.
Mesela bana şeyi çok kızıyorlar.
<laughs>
Sosyal medya programı yapıyorsun, niye iPad'in önünde değil, bilgisayarın niye açık değil diye.
Ben senden şikayetçiyim arkadaş.
Şimdi ben önce bir şey söyleyeyim ama dur.
Sen sosyal medyayla uğraşıyorsun ama ne Twitter'da çok yazarsın, ne Instagram'da.
Karşındaki konu... Ben, ben okurcu...
Instagram'da tam yedi tane fotoğrafı var ya, benim yüzlerce fotoğrafım var. Bilişim programı yapıyor. Şikayet ediyorum size.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Twitter'dan, Facebook'tan soru yağmuruna tutun Özay Şendir'i.
Ama şöyle, şöyle bir şey var şimdi.
Şikayetim var.
Yani e, ben sen kendi sen kendi fotoğraflarını paylaşıyorsun.
Cümle aleme, hakim bey yetiş. <laughs>
Ben doğa, manzara biliyorsun. Benim oralarda dolaşıyorum.
Ay niye ben o kadar narsist miyim? Benim sen bir sürü gezdiğim Kadıköy'üm, kendi mahallemden paylaştığım fotoğrafları falan görmüyor musun?
Estağfurullah, hiç o anlamda söylemiyorum. Gö- gördüm gördüm.
Bir dünya yok benden fazla.
Yok hayır, ben sosyal medya okuyucusuyum ama ya ben sosyal medya diye okuyorum, takip ediyorum. Hani kendim içinde aktif olan.
Ben de seni okumak istiyorum bir takipçin olarak.
Valla Facebook'taki arkadaş sayından kaçırıyorsun demek ki zaman zaman. Peki <laughs> esas şunu konuşalım.
Evet, Facebook'ta doğru.
Şimdi ee, bütün bu alet edevat içerisinde mesela oturup ben Ee, şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki ya ben karşımdaki konuğumla konuşmak istiyorum.
Ne yapıyorsun?
Benim gözüm takılır Twitter'a veya Facebook'a veya mail'e, nereden ne soru geldi vesaire ve konsantrasyonumu kaybederim diyorum. Bunu yayından sonraya bırakıyorum.
Ee, aynen.
Sen ne yapıyorsun?
Ben reklam arasına bırakıyorum ve de az soranlara bırakıyorum.
Reklam arasında bakıyorsun.
Evet.
Hı hı.
Çünkü şuna çok karşıyım. Konuğunun gözünün içine bakmadan konuşan programcılar o konu kopartıyorlar o yayından. Bu net. Beni affetsin e, hani meslektaşlarım ama hani oradan bir taraftan sen bir şey anlatıyorsun, o da oradan takip ediyor falan.
Ama yok, takip ederken bir de hı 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 yani mes-
Evet. Orada anlamıyor onu söylediğini aslında.
evet evet evet.
Oradakilere bakıyor. Çünkü beyin öyle bir şey yani. Hem onu okuyup anlayacaksın hem karşı tarafı anlayacaksın.
İşte ben de ben de tam tam bu yüzden e, ben de o yüzden
Aynı anda olmuyor. O tarafını takdir ediyorum senin bak. Ama buranın dışında lütfen çok paylaş.
bunun dışında çok paylaşalım.
<laughs> Rica ediyorum. Merak ediyorum. Nereden alışveriş yapıyorsun? Nerelere gidiyorsun? Bize neler önereceksin? Evet, bu programı takip ediyorum. Çok da seviyorum. Koşarak geliyorum ayrı ama oradan da takip edelim yani. Ne var canım?
Vallahi e, tamam, seni kırmayız Esra.
Çocuk, evet, kızını göreyim. Bak Berna ne güzel paylaşıyor. Buradan çok sevgiler, selamlar olsun. O da e, bizim mesleğimizin içinde olan bir arkadaşımız. Sevgili eşinden bahsediyorum tabii.
Ama ben de düşüneyim o zaman, bir ara şey yapalım.
Ama sen de paylaş yani. Tamam.
Esra çok çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Bitti.
İyi ki geldin.
Tamam peki. Ben çok teşekkür ederim. Yine çok keyif aldım. Yine farklı şeyler konuştuğum bir yayın olduğu için çok mutlu ayrılıyorum.
Ben sen geldiğin her zaman zaten son derece eğleniyorum.
Güzel kızını çok öpüyorum.
Sağ olasın Esra'cığım.
Ben de öyle. Sağ olasın.
Evet sevgili Esra Harmanda bizimle birlikteydi diyelim. Zamanı aşmadan hemen şimdi biz noktalayalım. Efendim yarın sabah saat dokuz on beşte tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.